Evet, devremizi bir simülasyon programı üzerinden de kurduk. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. Burada görüldüğü gibi 5 voltluk bir giriş sağladık buraya. Burada 1, 2, 3 adet NPN transistörümüz var. Burada bir adet sarı ledimiz, bir adet kırmızı ledimiz, bir adet mavi ledimiz, bir adet yeşil ledimiz, bir adet turuncu ledimiz, bir adet de beyaz lakin mor olmadığı için bunu kullandık. Mor rengi temsil eden bir beyaz ledimiz var. Burada bir adet 74 HC08 entegremiz var. AND kapılarını kullanmak için bu entegreyi seçtik. Şimdi devremizi, simülasyonu başlattık. Öncelikle birinci butona bastığımızda sarı ışığın yandığını görüyoruz. İkinci butona bastığımızda kırmızı ışığımızın yandığını görüyoruz. Üçüncü butonumuza bastığımızda ise mavi ışığın yandığını görüyoruz. Sonra hem sarı hem kırmızı butona bastığımızda bu iki rengin karışımı olan turuncu ledimizin yandığını görüyoruz. Sonra sarı ve mavi butonu aynı anda bastığımızda bu iki rengin karışımı olan yeşil ledimizin yandığını gözlemlemekteyiz. Ve mavi ve kırmızı ledimize butonumuzu aynı anda bastığımızda mor ışığımızın, bu iki rengin karışımı olan mor ışığımızın yandığını gözlemlemekteyiz.
Evet, devremizi kurduk. PCB kart üzerine geçmeden breadboard'da son kontrollerimizi yapalım dedik. Bilgisayarımızdan 5 voltluk girişi buradan eksi artı olmak üzere breadboard'umuza uyguladık. Burada 3 adet NPN transistörümüz var. Anahtarlama devresini kullanmak için 3 tane butonumuz var. Burada gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ledimiz var. Burada bir tane 74 HC08 entegremiz var. AND kapısını kullanmak için. Buradaki ledimiz sarı rengi, buradaki ledimiz kırmızı rengi, buradaki ledimiz mavi rengi. Bu yeşili, bu turuncu, bu mor rengi temsil etmekte. Oyuncağımızın amacı çocuklara ana renkleri ve ara renkleri öğretmek. Şimdi ilk tuşumuza basalım devreyi. Evet, sarı rengi temsil eden ledimiz yanıyor. İkinci butonumuzda kırmızı rengi temsil eden ledimiz yanıyor. Üçüncü butonumuz ise mavi rengi temsil eden ledimiz yanıyor. Şimdi öncelikle kırmızı ile sarı buton aynı anda basalım.
Evet, turuncu rengi temsil eden ledimiz solda yanmakta. Şimdi mavi ve sarı buton aynı anda basalım. Evet, mor rengi temsil eden ledimiz yanmakta. Şimdi mavi ve kırmızı rengi aynı anda basalım. Evet, yeşil rengi temsil eden ledimiz yanmakta. Devremizi böylelikle başarıyla kurmuş ve uygulamış olduk.